Sayın Cemiyet Başkanım, çok değerli basın mensuplarımız, çelenk sunma törenine hoş geldiniz.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla buradayız. Sayın Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Öncelikle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde sahada görev yapan, bizlere doğru bilgileri, doğru haberleri aktaran gazeteci arkadaşlarımın gününü kutluyorum.
Depremden dolayı çok kötü günler yaşıyor basın camiası. Bunun yanında bizim Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nden birçok basın mensubumuza birçok katkıda yapıldı. Bu katkılardan dolayı da biz de Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ne bütün meslektaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Basın çalışanlarını ekonomik ve sosyal haklar sağlayan iki yüz on iki sayılı yürürlüğe girdiği on Ocak bin dokuz yüz altmış birden bu yana ülkemizde çalışan gazeteciler günü olarak kutlanmaktadır. Tarafsız, ilkeli, objektif bir şekilde çalışan basın mensubu arkadaşlarımızın doğru haberi halka ulaştırmak için gayret çaba sarf etmekte olup bu anlamda kamusal bir görevi yerine getirmektedirler. Halkın tarafsız, doğru, ilkeli ve eksiksiz haber akışıyla bilgilendirilmesi, şeffaf, demokratik toplum olmanın başlıca şartlarından biridir. Yerel basınımız da İskenderun'da yürütülen hizmetler hakkında halkımızı bilgilendirmekte, ilçemizin kültürel, sosyal ve ekonomik gelişiminde önemli bir rol oynamaktadır. Bu noktada tüm olaylara tarafsız bir şekilde yaklaşan basın, basın mensuplarımızın demokrasimizin güçlenmesinde, birlik ve beraberliğin korunmasında, toplumsal barış ve huzur ve güven ortamının güçlenmesinde önemli bir payı bulunmaktadır.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Çok zor bir sınavdan geçiyoruz. Çok zor bir dönem yaşadık hep beraber. Aslında hepimizin bir sınavı, hepimizin sınavdan geçtiği bir dönemdi ve devam eden bir e, sürecin içerisindeyiz. Öncelikle depremde hayatını kaybeden, Bütün vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle ve minnetle anlıyoruz. altı Şubat'ta yaşanan iki büyük depremin e, yıkıcı etkilerini istatistik olarak yarıya yakınını Hatay yaşadı. Hem ölü sayısı açısından, kaybettiğimiz vatandaş sayısı açısından, hem enkaz açısından, hem maddi kayıp açısından tüm istatistiklerde yarıya yakınını bu şehir e, kaybetti. Antakya ve Defne'nin, Kırıkhan'ın, Samandağ durumu bize göre daha kötü ama bizim de kentimizin neredeyse beşte biri depremle beraber yok oldu. üç bin yüz on iki vatandaşımızı kaybettik bu süreçte. Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ben burada bu masanın etrafında farklı cemiyetlerden de olsa bu masanın etrafında bir araya gelmiş değerli basın emekçilerine samimi kalpten bir teşekkürü etmeyi kendime bir borç biliyorum. Tüm bu süreç boyunca yaklaşık bir yıla yakın e, mücadelesini sürdürdüğümüz tüm bu süreç boyunca bu masanın etrafındaki hiç kimseden e, deyim yerindeyse belden aşağı yumruk yemedik. Herkes gördüğü eksiği, gördüğü noksanı, gördüğü yanlışı objektif bir şekilde e, aradı, sordu, izahat istedi. Biz de elimizden geldiğince e, izahat vermeye çalıştık. Karşılıklı işbirliği ve diyalog içerisinde ki demokratik hayatın yönetenler açısından, demokrasinin müesseseleri açısından olmazsa olmazdır bu tavır. E, bu tavrı hep beraber, sizlerle beraber karşılıklı işbirliği, anlayış ve şeffaflık içerisinde yürütmeye çalıştık. Sizlerin de bu dönemde, sizlerin de bu dönemde çok ciddi desteğini gördük. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bunu söylemeyi kendi adıma önemsiyorum. Niye önemsiyorum? Bazen devam eden bir süreci, devam eden bir çalışmanın, devam eden bir e, durumun bir anından bir kare alıp e, bütün olumsuzluğu o kareye yüklemek de e, imkan dahilinde. Ve e, bu sıkça da yapılabiliyor. E, ama siz sorumlu habercilik anlayışı çerçevesinde e, her defasında bunu e, sağ olun ziyadesiyle buradaki e, hassasiyeti e, dikkate alarak hareket ettiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yerel basının, yerel basının bu kadar dinamik, bu kadar güçlü olduğu başka bir şehir görmedim. E, bu, bu da buranın ayırt edici bir özelliğidir. E, bunu da söylemek durumundayım.
Hem e, gazetecilerin olmasının ana nedeni masanın bir tarafında gazeteciler var, bir tarafında yöneticiler.